İşin ustası olanlar Karakucak'ta daha çabuk kendine geliyor tabii. Evet, Fatih Tanrıverdi sol tarafta item yapmış. O da işin ustalarından Recep Kara'yı çıkartmıştı.
Müsabakaları biten pehlivanlar, yenen pehlivanlar lütfen cetvel hakemliğine isimlerinizi yazdırınız.
Evet, şimdi Yaşar Gündüz çıkartıyor. Ali Gürbüz karşısında.
Değerli misafirler, gençler 60 kilogram, büyükler 60 kilogram. İkinci tur 16 pehlivan. Şaban Kızıltaş, İlbank Spor Kulübü, Ankara, Kahramanmaraş.
Ali Gürbüz aynı zamanda Taha Akgül'ün antrenörü arkadaşlar.
Ankara TEDAŞ Spor Kulübü adına güreşiyor. Uğurcan Şahin,
Recep Karay'la ikisini antrenman yapmak için daha önce federasyon başkanı göndermişti.
Kahramanmaraş. Amasya Gümüşhacıköy Spor Kulübü adına güreşiyor.
Recep Kara'yı hazırlarken.
Ahmet Yücel, Amasya Gümüşhacıköy. Kahramanmaraş Güreş İhtisas Spor Kulübü adına güreşiyor.
Evet, Ali Gürbüz
İsmail Söyler, Kahramanmaraş.
rakibini ön yakalamaya çalışıyor fakat
Ankara Asi Spor Kulübü adına güreşiyor.
bir türlü yakalayamadı. Yakalayamadı. Başarılı istediği yapamıyor.
Tolga Özbek, Ankara.
Evet, Taslağı yakalamaya çalışıyor.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kars Spor Kulübü adına güreşiyor.
Ali Gürbüz
Yusuf Demir, Muş.
Şöyle yapalım. Hem dayı hem yeğenini ikisini beraber
Söğüt Ertuğrul Gazi Spor Kulübü.